Primera vez que la vi, me enamoré.
It's the team of the year.
Mbappe, Mbappe.
Şiddetli yağışlar sırasında çöken bir yolun ardından çukur oluştu. İki kamyon içine düştü.
Mbappe.
Çin'in Şangay şehrinde de durum aynıydı. Şiddetli yağışlardan dolayı yollar kapandı. Araçlar güçlükle ilerleyebildi.
Çiftçilere destek için yeni bir proje hayatı. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri harekete geçti ve çiftçilerin tarımsal ürünlerinin alımını yapan kooperatif üç ay faizsiz olmak üzere on iki aya varan vadeyle tarımsal girdi satış kampanyasını düzenlemeye başlayacak. Peki ne zaman başlayacak bu kampanya? Detayları neler? E, başlıca kuralları var mı? Bakalım.
Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçilere yönelik yaptığı tarımsal girdi satışlarında kampanya başlattı. Sonbahar dönemi kampanyasında tarımsal girdiler üç ay faizsiz olarak satılabilecek. Satışlar yirmi bir Eylül otuz bir Ekim iki bin yirmi dört günleri arasında yapılabilecek. Türkiye genelinde iki bin dolayındaki tarım kredi kooperatiflerinde kampanyalı satış yapılacak. Kampanya kapsamında kimyevi gübre, sıvı toz gübre, zirai ilaç ve tohum gibi ürünler üç ay faizsiz olarak on iki aya kadar vadeli satın alınabilecek. Karma hayvan yeminde ise sadece üç ay faizsiz satış yapılacak. Kampanya çiftçilerin tarımsal üretimde en çok ihtiyaç duyduğu malzemelere kolayca erişimini sağlarken ödeme kolaylıklarıyla da destek sunmayı hedefliyor. Bu arada